Merhaba, bu videomuzda sıralama ve filtreleme işlemlerini örneğimiz üzerinden inceleyeceğiz. İlk olarak bir ürün takip çizelgesi elektronik tablomuz mevcut. Bu tabloda ürün numaraları, firma isimleri, üreticiler, tarihleri, kategori, fiyat ve stok durumları bulunmakta. Burada ilk tablomda ürünlerimin tarihlerinin küçükten büyüğe doğru sıralandığını görüyorum. Bunu örneğim üzerinden ben de gerçekleştireceğim. Tarihlerimin bulunduğu sütunumu seçerek giriş kısmından sırala filtreli uyguladan eski tarihten yeni tarihe şeklinde seçerek seçimi genişlet diyorum ve sırala diyorum. Ve gördüğüm gibi tarihlerim eskiden yeniye doğru sıralanmış bulunuyor. Örneğimde ise sıralama işlemim fiyat sütunumda fiyatı en yüksek durumdan en düşük duruma doğru ürünlerimin sıralandığını görüyorum. Bunu yine yapmak istediğimde ilgili sütunumu seçtikten sonra sıralamayı büyükten küçüğe sırala diyerek ve seçimi genişleti seçerek yine bu şekilde güncelleyebiliyorum. Bir sonraki işlemde ise burada filtreleme işlemleri uygulanmış. Ürün takip çizelgesindeki stok durumunun sadece var olanları gösterilmek şartıyla düzenlenmiş. Bunu nasıl yapabilirim? İlgili sütunumu tekrardan seçtikten sonra giriş sekmesinden sırala ve filtre uygula diyerek filtre seçeneğini seçiyorum. Burada çıkan okuma tıklayıp metin filtrelerine gelerek içerir ifadesine tıklıyorum. Burada içermesini istediğim ifade var. Var yazarak tamam diyorum. Artık ürün takip çizelgemde sadece stokta var olan verilerim karşıma gelmekte. Bir sonraki örneğimde ise kategorilerdeki ürünlerin mutfak gereçleri ve elektronik sınıfındaki kategorilerin sıralanmamasını istiyorum. Bunu nasıl sağlayabilirim? İlgili sütunuma tekrardan gelip filtreleme işlemini uyguluyorum. Filtreleme ayarlarıma tıklayarak metin filtrelerine geliyorum ve içermeyen ifadeleri bu sefer seçiyorum. Burada elektronik yazıyorum. Daha sonra diğer içermez ifadem için mutfak gereçlerini seçiyorum. Ve tamam diyorum. Ve gördüğümüz gibi ürün takip çizelgemizde sadece mutfak gereçlerinin ve elektronik kategorisindeki ürünlerin listelenmediğini görüyoruz. Bugün tarihe göre eskiden yeniye doğru sıralamayı kullanarak ürünlerimizi sıralamayı gördük. Fiyatları en pahalıdan en düşüğe doğru sıralayarak ürünlerimizi daha iyi analiz etmemize olanak sağladık. Stok durumumuza filtreleme uygulayarak stokta bulunup bulunmadığını hızlı bir şekilde ürünün kontrolünü sağladık. Son olarak ürün takip çizelgesindeki kategorideki belli istediğimiz kategorilerin bulunması için iki kategorinin içermeyen durumları çıkartarak bu şekilde mevcut ürünleri kontrol edebildik. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.